Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte PKX'de oynuyoruz. Aynı zamanda PKX'de nasıl pet kazanılır, nasıl gelişilir adlı bir video sergileyeceğim size. Yeni gelenler için, bilenler için lütfen spam veya kötü şeyler yazmayın. İlk önce şurada bir mağara var gördüğünüz gibi. Bu mağaraya gireceksiniz. Sonra şurada bir pet olacak sizin için. Gül olacak pardon. Ve bu gülden de bu pet çıkacak. Yani hayvan. Gülün içinden bu hayvan çıkacak. Aynı zamanda burada da bir sürpriz paket olacak. Bunu da alırsınız. Ben aldım çünkü. Yeni bilenler için burada buna bastığınız zaman bir meyve veriyor. Bunu yiyorsunuz. Böyle hayvan alıyorsunuz. Eksiye başladığınızda da normal dönüyorsunuz. Diğer bir hilemiz ise buna çok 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 basınca hediye paketi geliyor böyle. Bunun üzerine bir daha pet veriyor böyle. Şöyle. Böyle bir pet veriyor. Hindistan cevizi. Sonra PKX'de yine yeni başlayanlar için şurada bir mağaza var. Buraya giriyorsunuz. Burada bir çark görüyorsunuz. Buna basıyorsunuz. Ya pet geliyor da başka şeyler. Bana pet geldi. Böyle.